Ali Nurşani, 2 Şubat 1959 yılında Gaziantep'in İslahiye ilçesinin Sakçagözü köyünde doğdu. Asıl adı Ali Ayhan'dır. Köyüne gelip giden aşıklardan etkilenerek 10 yaşlarında bağlama çalmaya başladı. Ayrıca bağlama öğrenmesinde babasının da etkisi ve yardımı oldu. 1972 ila 73 yıllarından itibaren şiir yazmaya da başlayan Aşık Nurşani, daha sonra Aşık Mahzuni ve başka birçok aşıkla birlikte çeşitli turnelere katıldı. İlk plağını aynı yıllarda doldurdu. Aslında mahlas olarak kendisine verilen Hürşani, yanlışlıkla ilk plağına Nurşani olarak yazıldı ve öyle de kaldı. Ali Nurşani, 1979 yılında yine Aşık Mahzuni ile birlikte konser vermek üzere gittiği Almanya'ya yerleşti. Şiirlerinde toplumsal sorunlardan sevgiye hemen her türlü konuyu işleyen Aşık Nurşani, ayrıca barak ağzı türkülerin yorumunda da usta sanatçılardan biri olarak bilinir. Bugüne dek yaklaşık 500 şiir yazdı. Bunların 120 kadarını besteleyen Aşık Nurşani'nin türküleri çeşitli sanatçılar tarafından da okunmaktadır. Bugüne dek çeşitli biçimlerde yaklaşık 25 kadar kaseti çıkan Aşık Nurşani'nin şiirlerinin bir bölümünü topladığı yayına hazır bir kitap çalışması bulunmaktadır. Dosta Hasret, Karadağ'ın Boz Yılanı, Meylik, Almanya, Sensizliğin Yeri Bomboş ve Birazcık Adalet çıkarttığı albümlerdir.